Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Schafer, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin altı yüz elli lira. Schafer, yirmi dört parça porselen yemek takımı, üç bin elli lira. Schafer, yirmi dört parça porselen yemek takımı, iki bin altı yüz doksan lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, üç bin beş yüz lira. Meyve, kavanoz seti, üç yüz on altı lira. Kalp, şeklinde çok katmanlı çiçek rafı, bin iki yüz elli lira. altı katlı, köşe bitki standı, iç ve dış mekanlar için, yedi yüz elli lira. Üçlü, bayan günlük pantolon seti tanesi, yüz doksan iki lira. Kapaklı, seramik baharat kavanoz seti, beş yüz on beş lira. Uzun, kollu kemerli kapşonlu bornoz, beş yüz yirmi altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Madame Coca, yirmi dört parça yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. üç çekmeceli ve iki dolaplı makyaj masası ve tabure, bin yüz seksen dört lira. Dayanıklı, sızdırmaz taşınabilir termos şişesi, iki yüz yirmi dokuz lira. Redmi, gelişmiş Bluetooth kulaklık, üç yüz doksan lira. Acar, porselen yirmi dört parça, Omega yemek takımı, iki bin üç yüz elli lira. Açık hava kamp piknik battaniyesi fiyatı, yüz elli lira. Çift kişilik çiçek zerafeti, üç parça yatak takımı, üç yüz on beş lira. Bayan, zarif kolsuz spagetti askılı elbise, iki yüz kırk lira. Akrilik, dikdörtgen bölmeli kapaklı kahvaltılık seti, iki yüz kırk lira. Üçlü, paslanmaz çelik çok amaçlı kase toplamı, üç yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı kişilik kahve fincan ve altı parça tabak seti, üç yüz doksan lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz kırk dokuz lira. Fırçalanmış boğa yatak örtü seti, iki yüz doksan bir lira. Altılı porselen kahve fincan takımı, üç yüz on dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. Granit, yedi parça tava tencere seti, dokuz yüz altmış iki lira. Bahar, lastikli çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Emaye, titanyum tencere seti, bin sekiz yüz elli lira.
yirmi altı santim boyutunda Karaca Mutfak Sever Granit Krep Tavası, üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan, Lina Midi çaydanlık takımı, yedi yüz on beş lira. Seramik, on sekiz parça altı kişilik yeşil yemek takımı seti, dokuz yüz seksen lira. altı adet, mat beyaz çorba kasesi, on dört santim boyutunda tanesi, yetmiş altı lira. Çıkarılabilir, altı adet esnek silikon buzluk tanesi, altmış lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltılık sunum seti tabağı, beş yüz kırk lira. Mermer, desenli mutfak, masası ve sandalye takımı, üç bin elli lira. Üçlü, yuvarlak mikrofreş tencere, seksen yedi lira. Emaye, çaydanlık takımı, üç yüz doksan dokuz lira. on iki parça, altı kişilik desenli Türk kahve fincan takımı, üç yüz on lira. Plastik, düz kilit çöp kovası beş litre kapasiteli, doksan lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Desenli, üçlü baharat takımı, iki yüz yirmi lira. Köşeli, kapaklı cam kavanoz, yüz yetmiş beş lira. dört adet, banyo aksesuar seti, üç yüz lira. Ahşap, havan desenli havan ve tokmak, yüz altmış lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, elli lira. Porselen, on iki parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi lira. Üçlü, ahşap standı yağdanlık set, yüz otuz beş lira. Üçlü mikrodalgada kullanılabilen saklama kabı seti, yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü, bakır dövme tava seti, iki yüz otuz lira. Metal, ayaklı gold üçlü zigon sehpa, iki yüz elli lira. dört. Taraflı paslanmaz rende, kırk beş lira. El yapımı saklama sepetleri, doksan beş lira. Altılı, çiçekli opal yemek tabağı, iki yüz on lira. üç parça, tek kişilik bone yemek takımı, üç yüz on beş lira. İkili, döküm dilimli kek kalıbı, yüz kırk dokuz lira. Bambu, ikili tuzluk biberlik, yüz seksen lira. on iki parça, çay takımı, iki yüz lira. Katlanabilir, bulaşıklık tezgah üstü kaşıklık, yüz otuz beş lira. on bir litre, hava geçirmez sıvı sızdırmaz saklama kabı, iki yüz yetmiş yedi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karbeyaz el örgü ipi tanesi, elli lira.
Dolap içi düzenleyici kapaklı sepet, dört yüz lira. Kozmetik saklama kutusu, yüz kırk lira. Çiçek baskılı ipek battaniye, altı yüz yirmi altı lira. otuz adet saç bandı fiyatı, yüz yirmi beş lira. Bayan çiçek desenli saç klip, yüz yirmi beş lira. Bayan kombin bileklik seti, iki yüz elli lira. on ikili kahvaltı, saklama kabı seti, yüz elli lira. Çiçek desenli çarşaf seti, iki yüz on lira. Çiçek desenli, yıkanabilir kaymaz salon halısı, üç yüz doksan dört lira. Üçlü çelik, paslanmaz tencere takımı on iki on dört on altı santim, boyutlarında, altı yüz doksan lira. sekiz parça tencere tava seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Dekoratif kek standı, iki yüz lira. Emaye çorba tenceresi seti, bin üç yüz doksan lira. beş parça tencere tava seti, beş yüz otuz lira. on ikili etiketli, kare erzak saklama kabı seti, iki yüz yirmi dokuz lira. altı kişilik fincan takımı, üç yüz elli lira. Klozet üstü raf ve organizatör, dört yüz altmış lira. üç katlı dekoratif, metal sebze meyve sepeti, iki yüz kırk dokuz lira. altı adet, Paşabahçe çorba kasesi, iki yüz kırk beş lira. on sekiz parça altı kişilik, yemek takımı, dokuz yüz altmış beş lira. sekiz parça, iki kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik silikon yorgan, iki yüz yirmi beş lira. Singer dikiş makinesi, altı bin iki yüz elli lira. Elektrikli süpürge üç yıl garantili, dokuz yüz otuz lira. Altılı çay bardağı, yüz beş lira. Mikrodalga ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, yüz elli lira. Dilimleme kesme plastik tereyağı tabağı, yüz elli lira. Emaye büyük kavanoz, yüz doksan beş lira. on dört parça, altı kişilik bone işlemeli güz ağacı dalı kahvaltı takımı, beş yüz on dokuz lira. Altılı, cam kahve fincan takımı, iki yüz yirmi beş lira. İpli, saplı emaye çelik tencere, iki yüz on lira. İkili, porselen yağlık, yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Standlı, cam çerez ve şekerlik seti, yüz yirmi beş lira. Zümrüt, yeşili taşlı altın kaplama bileklik, yüz yirmi beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.